Ee, Beşir abi merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın abi?
Sağ ol Mahmutçum. İyiyim. Sen nasılsın?
Çok şükür. Ee, hoş bulduk bugün.
Hoş geldin. Antakya'dan.
<laughs> Hoş- Ee, evet abi bugün e, on saat falan sürdü abi.
Ekibi topladın geldin. Vallahi kaç saatte geldiniz?
Ama Riva nasıl bir yermiş abi böyle ya.
Süper. Riva güzel bir yer ya.
Ben bayıldım Riva'ya.
Karadeniz aslında Riva.
Karadeniz hiç İstanbul'la alakası, İstanbul'a gidiyorum falan deyince millet gerçekten İstanbul'a gidiyorum sanıyor.
Yok, halbuki Riva'ya gidiyorsun.
Aynen öyle abi. Bir de burası dört K abi ya.
E nasıl yani dört K?
Her yer çok net <laughs> yani bizim Antakya'ya göre, doğru değil mi?
Çok net. E, Antakya'da e, ben üç dört gün evvel oradaydım Mahmut. Antakya'da muazzam bir toz bulutu var. Yani şehrin üzerindeki o toz tabakası ürkütücü boyutta.
Evet.
Sen buraya gelince onu fark ettin değil mi?
Yani onu fark ettim ama şimdi şey artık ona alıştığımız için bir de şehrin de normalde nemi var ya.
Evet.
E, tozla nem bir araya gelince biz e, yani sanki gözlerimiz hep öyle görüyormuş gibi hissettik ama burası gerçekten şu an çok güzel. İnşallah bizim şehrimiz de öyle olur.
Ama İnşallah olacak bugün. Ama bu aralar tabii burada hava da çok güzel. E, net, e, nemsiz bir hava var. Onun da etkisi var.
Evet.
Antakya'da e, çok inşaat var Mahmut. Bu kadar inşaat normal olarak toz üretiyor tabii ki.
Peki abi, e, peki abi sen e, şu anda gidişatı nasıl görüyorsun? Yani hem e, Hatay, Antakya e, ve İstanbul.
Nerede? Ee,
Şimdi buradaki inşaat süreci, oradaki inşaat süreci, konut fiyatları.
ya Antakya'da e, mesela bizim oturduğumuz bölgede acayip e, TOKİ bina yaptı. E, iki bin dokuz yüz tane daire e, yapıldı. İnsanlar taşındı. E, Dikmece'de dört bin küsür tane daire yapıldı. İnsanlar taşınıyor, taşındı, taşınıyor. Şehrin içinde e, Akevler Mahallesi'nde, Cumhuriyet Mahallesi'nde, Atatürk Caddesi'nde acayip binalar yapılıyor. Ya Mahmut, ben diyorum ki bu kadar bina ne için, kim için yapılıyor? Biliyorsun hepimizin çok kaybı oldu, vefat edenler oldu, taşınanlar, göçenler oldu.
Evet.
Ya bu evlere kimler gelecek? Bu evlerde kimler oturacak? Alt geçitler, üst geçitler, havaalanı, muazzam bir inşaat yapılıyor havaalanında. Çok fazla inşaat var Mahmut ya. Sence?
Yani inşaat çok ama ben şunu gördüm e, sanırım abi. İnşaatlar yol kenarlarına biriktirilmiş gibi. Yani aralar boş olacak gibi.
Evet, evet.
E, bir dinlenme alanları, sayfiye alanları ya da e, işte yeşil alanlar yapılacak gibi geliyor. Öyle hissediyorum. Evet, çok fazla bina var.
Çok.
E, yani insanlar gelecekler, e, oturmayanlar da vardı şimdi. Şehir merkezindeki binalar eskidiği için zaten ölümlerin çoğunun sebebi de bu oldu.
Eski bina değil mi?
Binalar eskidi abi. E, eskiyen binalara da E, insanlar oturmadı. Genelde e, yani yurt dışından gelen insanlar, işte Suriyeliler vesaire geldi oturdu.
Evet.
E, dolayısıyla oralar yıkıldı yani eski binalar. Şimdi tekrar yeni binalar yapıldığı zaman e, bu sefer o e, bölgenin gerçek mülk sahipleri oraya gelecek diye düşünüyorum ben.
Gelecek. İnşallah, inşallah.
E, İnşallah. Yani şimdi ama tabii şey de olacak orada da abi. Birçok mirasçı olacak yani. Çünkü öyle bu
Evet, o nasıl olacak Mahmut? O benim de epeydir kafamda bir soru. Yani nasıl olacak o? E, Benim diyelim ki babamın bir tane e, dairesi vardı. E, vefat etti depremde. Biz üç kardeşiz. Ne olacak şimdi?
E şimdi abi orada şey var. E, yani kura e, çıkacak. E, yani mülk sahiplerine sonra e, yani şey yapılacak, dağıtılacak gibi bir durum var. Mesela şöyle söyleyeyim. İcmal diye bir şey var şu an. İlk defa ben duydum.
Nedir o icmal bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Hala da tam olarak anlamadım.
Hmm.
Mesela dört kardeş var. Diyelim dört kardeş e, birinin üzerine icmal alınıyor.
Hmm. Evet.
E, kuraya o tabi tutuluyor.
Evet.
Ondan sonra kuraya tabi tutulduktan sonra o kişi ve diğer mirasçılar olarak e, teslim ediliyor arsa. E şimdi şey arsa diyorum şey daire teslim ediliyor.
A- Arsa teslimi. Daire.
Bu şeyde kentsel dönüşümdeki yerlerde.
Evet.
E şimdi e, TOKİ'deki yerlerde de genelde bir kamulaştırma falan yapılacak. O kamulaştırma yapıldı mı yapılmadı mı bazı bölgelerde?
Hmm.
Sonradan yapılacaksa ne olacak? Yani birçok yasal e, mevzular var abi. Yani çözülmesi gereken.
Daha e, olay netleşmiş değil anladığım kadarıyla. Yani kime ne verilecek, e, yıkılan evinin yerine yapılan bir e, TOKİ'nin yaptığı binadan sen nasıl bir hak sahibi olacaksın?
Evet.
Eskiden dairen yüz elli metrekareydi, şimdi kaç metrekarelik bir daire verilecek? Bunlar belirsiz değil mi?
Tabii onlar hep düşecek abi.
Yani
Belirsiz bir de komisyon e, bunları belirleyecek diyor ama şimdi iki buçuk yıl geçti, üç yıla doğru yaklaşıyoruz.
evet.
Yani o hala bir komisyonun varlığından haberimiz yok. Biz hala şeyle görüşüyoruz. Yani çevre şehircilikle görüşüyoruz.
Neyle? Kimle?
Ha, hakikaten de e, genç arkadaşlar var orada ilgileniyorlar. Yani şimdi her şey de kötü değil.
Güzel. Güzel.
İlgileniyorlar ama ya bilgi çok yetersiz.
Bilgi yetersiz.
Yani bilgi yetersiz olduğu için onlar da yani e, atıyorum şu icmal çıksın öyle buyurun gelin diyor.
Evet.
Giriyorsun. Şimdi bir kere gittim, bir daha gitmek, bir daha gitmek, bir daha gitmek çok zor oluyor. Şimdi borçlandırma için insanları çağırıyorlar.
Hmm.
Şu an e, AFAD'ın önünde kuyruklar oluyor mesela. Niye borçla?
Ne demek borçlandırma?
Ya şimdi adam e, to, şey yeri yıkıldı. Bu adama TOKİ'den yer çıktı, tamam mı?
Evet. Evet.
Ya da TOKİ'den istiyor adam. Evet, evet.
Yazılı TOKİ'ye.
Şimdi bu adama yer vereceksin sen. Ee, ama borçlandırman gerekiyor devlet olarak. Borçlan. Şimdi normalde sosyal konut bunlar. Belki bedava da verilebilmeliydi. O konuyu ayrı değerlendiriyorum.
O Evet, bence de orada borçlandırma bir enteresan bir durum.
Evet. Yani tamam hadi borçlandırdın yani biz düştük artık mecburen tefeci de olsa, devlet de olsa, şey de olsa birine e, insanlar tutunmak zorunda yani.
Tutunacağız. Tabii.
E şimdi e, bu tutunma sürecinde abi nasıl bir durum var? E, sen imzayı atacaksın borcun ne olduğuna dair, tamam mı?
Evet.
Fakat borcun ne olduğunu bilmiyorsun. Borç rakam belli değil.
Nasıl yani? Açık açık imza.
Açık açık imza. Şu anda bir yerlerde bir borç rakamı falan e, duyu, yani duyuruluyor ama ne kadar doğru bilmiyorum.
Oo.
Onu da değerlendireceğim, bakacağım.
Bu korkutucu, bu korkutucu bir şey ama ya. Borcun ne olduğunu bilmeden bir kağıda, boş kağıda imza, yani boş senete imza atmak gibi bir şey.
Evet. Evet, borcun o borç senede imza atıyorsun. Şimdi bu e, sıkıntılı bir süreç.
Bence de.
E, ha devlettir yani bizi dolandıracak değildir diye düşünüyoruz. Doğrudur.
Tabii, tabii ki, tabii.
Evet yani devletimize güveniyoruz.
Tabii.
Fakat şöyle bir durum var. Ya hak sahipliğini E-Devlet üzerinden yapıyorsun. Her şeyi E-Devlet üzerinden yapıyorsun.
Evet.
Ama şeye geliyor Beşir abi. E, borçlandırmaya göre gel burada imzanı at diyor. Ya arkadaş onu da E-Devlet üzerinden yapsana de ki.
Ya bir yazık. Yani yazık, o da o da zor. Yani şimdi depremzede için arabası gitmiş, e, parası pulu bitmiş. Onu tekrar alıp ta şehrin dışındaki havaalanının orada neredeyse AFAD. Oraya mı gitmen gerekiyor?
Evet. Tabii tabii gidecek gidecek bir sürü kuyruk ama bu kaçıncı kuyruk yani e, alma ihtimali olacak yardımlar, paralar, borçlar hepsi her şey için gitti insanlar.
Evet. Belki o gün yetişemeyecek, o gün gelemeyecek, sıra ona gelmeyecek, bir daha ertesi gün dönecek.
Tabii tabii çok onları çok yaşadık, yaşıyoruz abi.
Yani biraz biraz daha bu deprem bölgesindeki, biz Antakya özelini konuşuyoruz ama deprem bölgesindeki yaşayanlara, depremzedelere biraz kolaylık sağlanması lazım.
Evet. Abi şimdi Hatay depremini yaşadım.
Yaşadık.
Şimdi Hatay ile ilgili konuları çok konuyor ama şu anda İstanbul'dayız. Ee, Az önce Çamlıca'dan mı indik?
Evet.
Bana mı öyle geldi?
Yok, Çamlıca değil.
Ne kadar benziyordu Çamlıca'ya?
Benziyor, evet. Riva'dan geliyoruz.
Evet, Riva'dan indik.
Şu anda neredeyiz?
Evet.
Acarlar Mahallesi'ndeyiz.
Evet.
Ee, sol tarafımız e, Beykoz Konakları.
Ne güzel.
Ee, işte karşıda İstanbul'un e, silüetinde gökdelenleri görüyorsun.
Evet.
E, Levent, e, Maslak ekseni.
Şimdi bir İstanbullu olarak yani bugün İstanbul'un da birinci gündemi deprem.
Evet.
Bir Hataylı ve İstanbullu olarak özellikle Hataylı kimliğin daha ön planda her zaman abi.
Evet. Evet. Antakyalıyım.
Antakyalısın.
Hatay bile değil, Antakyalıyım.
<laughs> Hatay değil Antakya.
Tabii Antakyalıyım.
Şimdi Antakyalı kimliğin ön planda olacak şekilde e, yaşamış olduğun depremden sonra buraya geldin. Burada da bir deprem tehlikesi ve riski var.
Var.
Buradaki e, yani deprem riski ve korkusu yaşayan insanlara tavsiyelerin ne olabilir abi? Hatay'daki depremi yaşayan, orada bulunmuş biri olarak ne olabilir yani?
Ee, yani bir kere e, eski binalarda oturmamak lazım ama öyle bir şans yok. İstanbul'da bina stoğunun çoğu eski. Yani denizden çıkarılan e, kumla inşaatlar yapılmış. E, denizden çıkarılan kumda e, tuz var. Dolayısıyla inşaat demirini e, korozyona uğratan, e, çimentonun muhteviyatını bozan, betona hiç iyi gelmeyen bir şey. E, ama nasıl taşınsın şimdi yeni bir binaya İstanbullu? Zaten ev bulmak zor. Öbür taraftan evin diyelim ki sağlam bir yerde e, ama bir yerde ziyarettesin veya işte biraz sonra geçeceğiz, Boğaz'ı geçiyorsun.
Evet.
Bir viyadüktesin, bir iş hanındasın. Yani nerede olacağını bilemiyorsun. Şunu diyorum İstanbullu için. Ben gerçekten bunu söylerken de e, ima ederek söylüyorum. Antakya depremini yaşamış, o depremden sonra zorlukları görmüş, aylarca orada bulunmuş bir kişi olarak. Eğer İstanbul'da yaşamak zorunda değilsen, mecburiyetin yoksa, hani fabrikam var burada, şirketim var burada ayrı ama e, İstanbul dışında yaşamak bence İstanbul depreminden e, korunmak için en yapılabilecek yol.
Evet. Evet, birinci düz mantık bu.
Yapılabilecek yol bu e, Mahmut.
Evet.
Yani şimdi yeni bina diyoruz. Yani yeni bina, öyle bir yeni bina stoğu yok ki İstanbul'da.
Peki kalmak zorundayız. Kaldık.
Kalmak zorundasınız.
Ne yapmam lazım benim? Yani
Binanızın bir e, depreme dayanıklılık testini yapmanız lazım. Kesinlikle.
onu da yaptık.
Onu da yaptın.
Yani şüpheli, yani sağlam da olabilir, olmayabilir. Yani netice itibariyle normal, birçok kişi de belki yaptırmadı. Yaptırsa sağlam da çıksa, çürük de çıksa kalmak zorunda. Biz
Almak zorunda olan ne yapacak diyorsun.
evet, kalmak zorunda. Biz ne yapabiliriz yani?
Abi çok zor bir soru soruyorsun Mahmut. Yani bilmiyorum ama şunu da e, söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi mesela sık sık deprem çantası falan diye bir şeyler görüyorum ben.
Bir işe yaradı mı abi?
Hayır. Şimdi aynısını ben sana soracağım. Antakya'da deprem olduğunda sen de Antakya'daydın. Hatta hatta uyanıktın değil mi? Uçağa yetişmeye çalışıyordun.
Evet, evet abi.
O, hatta o anda sen uyanık olmana rağmen deprem çantası olsaydı deprem çantası peşine mi düşecektin? Yoksa kendini oradan nasıl atarıma mı bakacaktın?
Tabii. Mümkün değil. Mümkün değil abi.
Değil mi?
Şimdi e, depremde, deprem anında ya da sonrasında neler yapılabilir? Küçük bir deprem e, provasını burada yaşadık. İnşallah daha büyük bir deprem olmaz.
Allah, Allah korusun diyorum.
E, inşallah e, olmaz diyelim. Ya, ya oldu diyelim. Bir kere e, deprem anında e, ve sonrasında yaşanan birçok problem var. Şimdi bunun bu, bunu e, çok tahlil edebildiklerini düşünmüyorum ben.
Çok. Evet.
E, ne Hatay'dakilerin ne buradakilerin. Yani şimdi biz gördük.
Evet.
Belki bireysel olarak tedbirler alabiliriz ama e, yani e, bir devlet aklının buraya bir transferi gerekiyor diye düşünüyorum.
Doğru. Kesinlikle.
Abi bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum?
Yüzde yüz çok güzel bir yere temas ettin Mahmut. Ee, Antakya depreminde veya işte Maraş depremi diye geçti ya kayıtlar, aslında benim nazarımda o Antakya depremi.
Hı hı.
Çünkü ben depremden sonra Maraş, Adıyaman, Malatya, Gaziantep, hep oraları gezdim, e, gördüm.
Evet.
E, esas depremin vurduğu yer Antakya. Şimdi devlet aklı lazım dedin ya sen. Antakya depreminde Maraş'ta, Adıyaman'da, Antakya'da, Hatay'da, e, Gaziantep'te bulunan bir e, valiler vardı, kaymakamlar vardı, hatırlıyorsun değil mi?
Evet, evet.
Türkiye'nin muhtelif yerlerinden oraya seferberlik ilan edildi, yollandı bu e, valiler filan.
Evet.
O ekipten, bak bu çok önemli bir şey bu söylediğim.
Hı hı.
O ekipten meydana gelmiş bir deprem komitesi kurulmalı.
Aynen öyle abi.
Ve bu kişiler o on bir vilayette yaşanan deprem felaketinin ardından sonra üç ay, altı ay, hatta daha uzun süre oralarda görev yapmış valilerden, kaymakamlardan, geri, geri, diğer kurumların yetkililerinden gerçekten orada muazzam bir hafıza var ve muazzam bir tecrübe var. Bunu ortaya koyacak bir komiteyle deprem anında, depremin ardından ve depremden bir iki ay sonra neler yapılması gerektiğini o insanlardan daha iyi bilen hiç kimse yok.
Bir de e, bir OHAL valisi gibi bir şey olabilir değil mi bu abi?
Tabii ki. Yani o Antakya'da da oldu ya, olağanüstü hal oldu.
Evet.
Ee, herkes e, eli kolu bağlı bir şekilde bekledi. Ama deprem sonrası ben ailelere şunu öneririm. Depremin anında belki olduğu anda birbirine ulaşamazsın ama ilk fırsatta e, hayatta kalanlar için nerede buluşacaksın, nasıl iletişim kuracaksın, nerede birikeceksin, nerede toplanacaksın, buna karar verilmesi lazım.